Hamurumuz için şöyle ben burada 3,5 su bardağı klasik su bardağıyla sütümü ılıttım. Çünkü daha çabuk mayalanmasını istiyorum. Şöyle bu bardakla ölçmüştüm arkadaşlar. Yarım su bardağı da sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Şöyle bir paket mayam var arkadaşlar. Onu da ilave ediyorum. Burada 6 su bardağı unum var. Kontrollü bir şekilde ekleyeceğim şöyle. Üzerine önce şöyle bir tuzunu da ilave edeyim. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar tuzunu da ilave ettim arkadaşlar. Şöyle biraz daha da ununu koyayım. Yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Hamurunda hiçbir şey yok. Genelde annem hatta bunu sadece suyla hazırladığı mayalı hamurla da yapar biberli ekmeği. Ama ben biraz daha çocukların yemesi için sütle biraz da sıvı yağ ilave ediyorum. Çok lezzetli oluyor. Şu şekilde yavaş yavaş, bakın daha una ihtiyaç var. Un ilavesi yapacağım. Tam tamına arkadaşlar 8 su bardağı un gitti. Şöyle hamurumu toparladıktan sonra üzerine streçleyip mayalanmaya bırakacağım. Hamurum mayalanırken arkadaşlar hemen hızlıca iç harcını da hazırlamak istiyorum. Şöyle burada lor peyniri, ezine, sonra normal peynir, karışık bir peynirim var. Evdeki peynirlerle yapıyorum. Direkt lor peyniriyle de yapabilirsin ama lor peyniri yağsız olduğu için dağılabilir. İçine bir yumurta kırmanızı tavsiye ederim lorla yaptığınızda. Şimdi peynirlerimin üzerine şöyle bolca susam ilavesi yapıyorum. Şöyle 2 baş soğan doğradım. Çünkü soğanlı gerçekten çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Üzerine yine arkadaşlar şöyle 3-4 dişten fazla sarımsak ilavesi yapıyorum ve bolca kekik arkadaşlar. Şöyle kekiğimi de ilave yapıyorum. Ezerek hatta şöyle yapayım. Üzerine arkadaşlar yine burada bir acı bir tatlı yemek kaşığı biber salçası var. Damak tadınıza göre acılığını ayarlayabilirsiniz. Tuzlu olduğu için peynir tuz ilavesi yapmıyorum arkadaşlar. Şöyle üzerine yine çekmiş olduğum kimyonumu ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı bol kimyonlu çok lezzetli oluyor. Ve üzerine şöyle büyük bir kupa bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Zeytinyağı veya sıvı yağ size bırakıyorum ayçiçek. Şimdi bütün malzememi karıştırıyorum.
Harcımı hazır hale getirdim arkadaşlar. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra şimdi yapım aşamasına başlayabiliriz. Bakın hamurum da çok güzel mayalandı. Hatta şöyle sizlere de göstereyim. Hoppa. Bakın şöyle hatta yandan çıkmış bile. Şimdi yapımına geçebiliriz. Şöyle biraz tezgahıma un serpeledikten sonra hamurumu şöyle alabilirim. Bu şekilde mayanın biraz böyle almasını sağlıyorum. Şimdi bezeleri böleceğim. Bezelerimi bitirdim arkadaşlar. Tam tamına 32 tane beze çıktı. Şimdi şunları tepsime alıyorum. Toplamda 2 tepsi 32 tane çıktı arkadaşlar yoğurduğumuz hamurdan. Şimdi hazırlamış olduğumuz iç harçtan şöyle dolu dolu yaklaşık bir yemek kaşığı kadar biber harçtan ilave ediyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. YouTube kanalımda da zaten anlatımlı var arkadaşlar. Bakmak isterseniz yine kanalımdan da bakabilirsiniz. Bu harcın içine maydanoz da giriyor. İsterseniz maydanoz da ilave edebiliyorsunuz. Ama benim şu an evde maydanozum yok. O yüzden sadece bu şekilde yaptım. Yani eksik malzemem sadece ve sadece maydanoz. Bu da isteğe bağlı yine. Ama bu şekilde de zaten başlı başına çok güzel bir iç harç. Şöyle biberlerimi bitirdim arkadaşlar. Bu şekilde artık fırına gidebilir. 180 derecelik fırında şöyle pişinceye dek, altı üstü pişinceye dek fırınlayacağım. Arkadaşlar iç harcımdan biraz arttı. Eğer sizde de artarsa onu bir hava almayan saklama kabına koyup dondurucuda saklayabilirsiniz. Tekrar yapacağınız zaman dondurucudan çıkartıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi fırına gidebilirler biberlerim. Biberli ekmeklerim pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok lezzetli görünüyor. Hatta peynirlerim dediğim gibi çok yağlı peynir olduğu için hatta bakın erimiş, böyle kaşar peyniri gibi olmuş. Şöyle sizlere altını da göstermek istiyorum. Altı üstü çok güzel pişti. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim.